Sarı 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 sarı. Biri girdi.
Dolu dolu. Dolu.
Koyu yeşil, koyu yeşil. Yine biri girdi ama. Pembe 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 pembe. Ha. <laughs> Her dakika biri giriyor. Ne yapalım? Kasırga dedim ama.
Klavye ya.
Klavye. Hadi bakalım. <laughs> Klavyeyi nasıl yapacağız kanka? Nasıl yapmamız gerekir mi?
Yok ya.
Şimdi başla bakayım sen kanka klavye yapma. Ben buradan bir şeylere bakayım. Bak direkt çözüm. Burada ilham alabilirsin. Bak şimdi kardeşine bırak. Bu işler bizim işlerimiz. Ne diyor? Tık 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 tık. Şimdi şu şekil full dolduruyoruz bunu. Devamında ne diyor? Ha, tamam bırak.
Ben buraya ekran mı yapayım?
Yapabilirsin kanka.
Bunu böyle şey yapamam. Yetiştiremem. Kısaltayım.
Fot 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 fot. Kanka ama çok şey oldu, ayrık oldu. Sen o komple kır. Bak bilgisayar burada, buradan ilham alalım. Bak şimdi klavye bu ya. Çok efsane ayarlar vereceğim dur. Hemen siyah bir tane yün alalım. Bunun dışına bir siyah yün çekelim. Hemen bunun tuşlarını yapalım. WAS WASD yapalım. Tık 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 tık. Bunun belirgin bir şey olması lazım. Beyaz. Tık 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 tık. WASD. En bilindik WASD var. Şu üst tuşlarını yapalım bir de.
Tık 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 tık. Yazı yazabiliyor muyuz?
Tabelayla.
Tabelayı şimdi nerede bulacağız acaba? Tablo. Ha, tabela. W. O tabelayı yere koymuyor.
Plakaya bak o zaman.
Plaka mı? Plaka, plaka, plaka. Plaka böyle ya. Plaka, plaka, plaka. Plaka nereden? Plaka, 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 plaka.
İyi, fena değil.
Plakayı bulamadım ki kanka.
Bakayım.
Lan plaka diye bir şey var mı onda?
Şöyle bir şey var ama.
Şey koymuyor, yazılıyor mu?
Yok, yazmadı.
Var olmaz. Şuraya hemen bir mouse mu çizsek ya? Şuna bakıp. Bak şimdi hemen bir mouse şekli yapıyorum. Tık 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 tık. Köşelerinde dur lan dur. Çok kolay. Zon zon bitti. Al sana mouse. <laughs> Bakayım bunun nasılmış. Abi köşeleri şey. Zon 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 zon. Zon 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 zon. Yaparsak olmaz öyle.
Evet, burası kaymış. Şunu kır.
Tam böyle mouse.
Oraya yapmışız. Beyaz.
Hemen şu şekil. Tık tık.
Heh, oldu.
Zon, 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 zon. Kablo şekli. Klavyede koymamız lazım. Zon, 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 zon. İyi değil. Bayağı iyi.
Şuraya koltuk yetiştiriversem iyi olacak.
Aman kanka. Sen halledersin o işi. WASD. Şuraya bilindik bir şey yapsak.
Ha tamam, şimdi oldu. Çek şuraya, çek şuraya, çek şuraya. Aa! Altına çekeyim.
Koy lan koy lan.
Ah, oldu.
Oh. İyi ya. Ananı sikeyim bilgisayar kalmadı. <laughs> Kanka ne yapıyorsun biliyor musun? Bizim ev geldiği gibi bilgisayarın üstüne koy. Şey bilgisayarı. Ufak bilgisayarın üstüne. Kapat onu, anladın mı?
Heh.
Bu ne amına?
Bu olmamış ya. Kötü. Bu baya kötü.
Çok kötü ya.
<laughs> Ekran iyi de bu ne?
Ne amına? Televizyon dese birinci olurdu. Ama televizyonda ne?
<laughs> Nasıl bunu kapattınız bu kadar?
Boş insanlara. <laughs> Hadi bu kötü vereyim ben.
Sarı şeyleri iyi yapmış.
Hadi bakalım.
Fena değil. Bu olabilir.
Bu iyi. Yani bu iyi. Uğraşmış.
Yok.
Hiçbir şey yok. Bu ne? Hiç olmamış.
Aha, biz kapat kapat şurayı.
İnşallah bu.
Şurayı kapat. <laughs> İyi.
Millet hep kötü verdi. Götürürler sikim.
Sarı sarı veren gördüm ama sarı vardı.
<laughs> Yani çok kötü. Millet kırmızı elinden düşürmüyor ki.
<laughs>
Bakayım. Bu iyi. Biraz çocuk erişemiyor. Çocuktan da büyük klavye gerçi ya, kötü. Klavye çocuktan büyük. Kaçıncıyız? 68. amına koyayım ya.
<laughs>
Amına koyayım. <laughs> Bak.
Bu kazanır dedim.
Kaç kişi var ki 8. amına. Bu yapmış iyi. Bu direkt klavye yapmış ha. Kanka sarı giriyoruz tamam mı direkt? Sarı böyle koyu yeşil.
Yeşil mi? Koyu yeşil.
Koyu yeşil. Tamam. Kardeşin eskiden beri bu parkurlarda yıllardır cenk atıyor. Priz, barbekü, havuz olur. Havuz bana uyar.
Aynen, havuz kolay.
Hemen bir plaj havası verelim buraya. Kumsal, kum taşı.
Ben bir su alayım. Su nerede ya?
Hemen plaj havasını verdik.
Ha, su.
Şimdi kanka neydi, havuz muydu?
Aynen.
Şimdi havuzu nasıl yapalım?
Şey olur mu şu? Kuars falan var mıydı?
Demir bloktan olur mu kanka? Çok çok parlar.
Elmas bloklu olur ha.
Yok kanka, çok abartı olur. Demir bloktan mı olur havuzda normalde? Mermer tarzı bir şey olması lazım. Demir blok şeklidir ya kanka. Yoksa kar da olmaz. Kuvar sütun bloğu diyor. Kuvar sütun bloğu da olur lan. Aynen, kuvar sütun bloğu kanka. Bak şimdi ondan havuz yapacağız. Ama bunu düz çekmemiz lazım. Şöyle. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Biraz uzun olsun şurası. Çok az uzatalım.
Tık tık. Tık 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 tık. Tık tık tık. Güzel. Şimdi kanka
Su doldurayım.
kaydırak yapacağız. Bekle şimdi suyu doldurma. Doldurma doldurma. Boş kova al. Onlar o suyu kanka.
Şimdi değil o iş bak işte. Halledeceğiz. Sen rahat ol. O iş bizde. Gerçi kalabiliriz sonra. Çok büyük zarar yok. Üstten koyacağız suyu ki aşağı gelsin.
Böyle çekiyoruz o zaman.
Aynen. Biraz çekelim kanka bunu.
Bir tane daha çekiyoruz mu?
Ha?
Bir tane daha çekelim mi? Üstüne.
Kanka bu kadar yetebilir. Şöyle yapalım. Buradan oraya bir kaydırak yapacağız.
Bir tane daha çek.
Kaydırağı nasıl yapalım? Full demir mi yapsak burayı? Full demirden onun üstüne şey. Bak şimdi. Tık. Tık tık tık. Tık. Full fazla büyük oldu. 1, 2, 3. Tık tık tık. Adam buraya çıkacak. Kaydıraktan kaydırak. Tık tık tık. Tık tık. Bence bu sefer birinciyiz elbet.
Bakalım. <laughs>
Aklımdaki projeyi yerleştirebilirsek birinciyiz. Buradan oraya sanki biraz büyük oluyor ama olsun.
Tamam, burası bitti.
Bak şimdi adam buraya çıkacak. Buradan oraya kaydırak yapacağız kanka. Tık tık tık.
Demirden mi?
Bu şey çıkma yeri. Kaydırağı turuncu yapacağız kanka. Turuncu yün al. Ben bir şey alayım buraya çıkmak için. Merdiven. Ray olmaz mı kanka? Rayla merdiven aynı şey miydi oyunda? Ha yok, merdiven var.
Yok değil.
Tamam. Şimdi onu hallediyorum.
Su dolduruyorum o zaman buraya.
Tamam, oraya üstten su olur kanka. Full.
Yetişmez sonra.
Buraya çıkıyoruz. Buradan. Şimdi hemen turuncu yün. Hızlı olmamız lazım biraz. Tık tık.
Şuraya koy işte. Allah Allah. Çek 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 çek.
Tık. Ay ananı. Tık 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 tık.
Direkt şey olmuyor yani, akmıyor. Her bloğu istiyor.
Şey blokların başına koyman lazım. Oha niye? Sallamasyon koy işte kanka ya. Hiç yapma. Hiç korku karıştırmayın. Yapıştır yapıştır gitsin.
Çok saçma oldu burası.
Fulle bunu, fulle bunu, fulle bunu aynısını yap. Ay anasını avradını yaptı. Düşüyor her seferinde. Hemen buna kenar çekmemiz lazım. Siyah yün al, siyah yün al, siyah yün al. Sen sağ tarafı çek, ben sol tarafı hızlı.
İyi, zor yetişecek.
Hadi lan.
<laughs> Geliyorum geliyorum. Lan oraya değil, oraya değil. Oraya hiç değil.
<laughs> Aman eller, aman eller, yıkma.
Yetişecek yetişecek yetişecek.
At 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 tut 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 tut.
Tamam.
Kanka aslında bir yan daha çekmemiz lazım ama boş ver. Boş ver, boş ver, böyle iyi. Hiç bozma.
Ortaya su koymadı ya.
Lan su atsana etrafa.
Su koymadı oraya işte.
Nasıl koymadı ya?
Blok istiyordu. Bak bu da şey oldu.
Va amına koyayım. Kötü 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 kötü. Abi çok iyi bir projemiz ya. Kıldı amına. Projemiz çok iyiydi kanka aslında ya.
Kimse yetiştirememiş ha.
Demek ki kimse de koymamış su. Lan deseydim bana öyle bir şey. Ben aklıma gelmedi ya.
Ben onu bitirince gördüm.
Su nerede buralayı? Ben amına koyayım.
Demek ki kazanır. Bu ne yazmış? Allah böyle.
Orası çocuğu. Amına kodumun oğlu patlasın.
<laughs>
Böyle bu efsane.
Bari mükemmel basın. Mükemmel.
Adam der ki uğraşmış havuzun amına koyayım. Havuzu koymuş işte.
Patlamadık hayret.
Bence bizim kanka buraya su koysaydık biz değil oyun ya. Of. Kim kazandı?
İkinci olduk gene ya.
Kaç?
İkinci 14.
Abi havuzu koymadık diye ya.
Ulan hep ikinci oluyoruz.
Bence bu kazanmamalıydı ben. Adam hiçbir şey yapmamış ki abi. İki tane blok koymuş adamlar.